99 evladım olsa Kur'an okuturum. İman ve aşk belletirim. İslam'ın libasını, takvanın örtüsünü örterim üzerine. Yüce Rabbim neslimizden kıyamet sabahına kadar ehli Kur'an getir diye dua ediyorum. Tamam mı muhterem Müslümanlar? Bir taraftan müminler için Kur'an-ı Kerim böyle şifa olmakla beraber muhterem müminler, hayret edeceksiniz değil mi? Ayet böyle devam ediyor. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Kur'an-ı Kerim müminler için aynı şifa, aynı rahmetken ve la yezidu zalimine illa hasara. Zalimler için de ancak husranını artırır diyor. Kur'an'ı kulaklarına gitti mi daha çok gavurlaşırlar. Ha, hocam anladık yahu. Dünyada olanları Kur'an-ı Kerim 1418 sene evvel açıkça Kur'an-ı Kerim ayatında beyan ediyor. Ya muhterem müminler. İşte Mekke-i Mükerreme'de Hazreti Ebu Bekir'i haremden çıkaran insanlar, muhterem Müslümanlar ve vay 6 yaşında çocuk Kur'an okuyor, Kur'an kurslarına hapsediliyor. Beyinleri sulanmış, kafaları küflenmiş, ruhları islenmiş. <laughs> Nauzubillah, nauzubillah. Ulan abi aynayı al da kendine bak ya. Efendim? Yüce Rabbim nur neslimizin adedini gün geçtikçe Hazreti Kur'an'ın nur ve ziyasıyla artır diye dua ediyorum. Muhterem Müslümanlar, bütün şikayetim bu vefasız saatten. Gene saatimiz doldu, ezanımız okundu. Kıyamet sabahına kadar ezanlarımızı semalarımızdan Rabbimiz eksik etmesin inşallah. Evet, bir hadis-i şerif okuyayım ve dersi kapatayım. Sizi de fazla bekleterek üzmeyeyim inşallah. Teala. Bu arada niyaz ediyorum. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i kalbimize şifa kıl, ruhumuza şifa kıl, dimağımıza şifa kıl, aklımıza şifa kıl, bedenimize şifa kıl, yaşlılarımız için güç ve kuvvet eyle. Yavrularımız için İslami dinamizmin şahlanmasına vesile kıl Allah'ım diye dua ediyorum. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir gün böyle kapıdan Mescid-i Saadet'e sahabenin içerisine giriverdiler. Şöyle mihraba geçtiler, sahabeye karşı döndüler ve böyle buyurdular.
Eleyse teşhedûne en la ilahe illallah ve enni Resulullah. Ey ashabım, şehadet etmiyor musunuz ki Allah birdir, ondan başka ilah ve mabudun bir hak yoktur ve ben onun Resulüyüm. Kalu bela ya Resulallah. Evet ya Resulallah. Kıllarımızın ucuna kadar, tırnaklarımızın ucuna kadar bütün hüceyratımız Allah'a iman ve senin risaletin nuruna inançla dolu ya Resulallah. İnanıyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Peygamber Efendimiz bu cevabı aldıktan sonra şöyle buyurdular. İnne hâzel Kur'âne tarafuhu biyedillah ve tarafuhu biyeydikum fetemessekû bihi fe innekum len tadillu ve len tehlikû ba'dehu ebeda. Ya Rab. Ey ashabım, bu Kur'an'ın bir tarafı Allah'ın nezdinde ve yedinde, bir tarafı da sizin önünüzde ve elinizde. Yani asıl itibariyle vahiy haktır, kelamı ilahidir. Mushaf diye yazılmış ayatı da sizin önünüzde Kur'an'dır. Öyle mi? Bir tarafı Allah'ın nezdinde Allah kelamı, mushaf olarak yazılanı da sizin önünüzde Kur'an-ı Kerim. Fetemessekû bihi. Aziz cemaat, Resulullah'ın dilinden sesleniyorum size. Fetemessekû bihi, Kur'an'la amel edin. Kur'an yoluna yürüyün. Kur'an'la nurlanın. Kur'an'la ahlaklanın. Kur'an-ı Kerim'in ahkamına sıkı sarılın. Kur'an'ın yapmayın dediği şeyleri yapmayın. Yapın dediği şeylere bütün mesainizle, sımsıkı bütün gücünüzle sarılın. Mevlana'mız aşk eri öyle diyor. Sen güzellik Yusuf'usun. Fakat dünya kuyusuna düşmüşün diyor. Yusuf'i hüsni tüyin alem çüçah, virresen sabres ber emri ilah. Allah Allah. Mesnevi böyle diyor. Sen güzellik Yusuf'usun ey mümin. Hepinize ayrı ayrı söylüyorum. Sen güzellik Yusuf'usun fakat dünya kuyusuna, Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri kuyuya attılar ya, dünya kuyusuna düşmüşün. Senin çıkman için bir ipe ihtiyaç var, o da Hazreti Kur'an'dır diyor. فَاِنَّكُمْ لَنْ تَضِلُّوا وَلَنْ تَهْلِكُوا بَعْدَهُ اَبَدًا. Kur'an'a sarıldınız mı ebedi sapmaz, ebedi dalalete gitmez, ebedi karanlığa gömülmez ve ebedi doğru yolda arşa kadar yeşerir gidersiniz. Sallu ala Resulina Muhammed.
Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle çene kapamalar nasibi mukadder eyle. Hakkı hak bilip hatta hakka ittibak, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine Mevla cümlemizi ilhak eyle. Kur'an'ın rahmetiyle, nuruyla, feyziyle bizim ve kıyamete kadar neslimizin kalplerini, gönüllerini tenvir eyle. Kur'an'ın ışık ve nur ve hükmünü cennet vatanımızda daim ve baki eyle. Bize ve bütün ümmeti Muhammed'e cennet, nimet ve aksal gayemiz olan cemali ilahiyesiyle iltifatı ikram eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.